Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şeyin e, oyun gru- grubumu gezdirmenin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar.
Ben bunu nereye koyabilirim?
Bugün. Ha bakın, siz bu oyunu biliyor musunuz? Memes var. Yükleyin kırk levelim. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ha, bakın Emo'nun kardeşi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ha bakın bu herkes burada herkes Brawl Stars'ı biliyordur. Benim arkadaşım Rüzgar vardı ya, hep tanıtıyordum. Burada da Emo var. Emo ne yapıyorsun? Durun Emo'yu şuradan atayım. Heh. Arkadaşlar bu da Rüz'ün yaptığı çizim. Gördüğünüz gibi. He burada da Rüz bir şey atmış. Ne zaman atmış bunu? Lan daha ne zaman atmış lan? Saat şu an daha bir dakika önce atmış lan bunu. Değil mi? yirmi bir elli dokuz diyor. Saat şu an oha. O kadar da değil. Şöyle işte. Burası son yani yirmi iki otuz dokuz. Arkadaşlar bugün şimdi şey yapacağız.
Prim.
Ee, arkadaşlar. He, acaba ne kadar yazışma yazdık onu göstereceğiz.
Dur ben abone.
Başlıyoruz.
Ha, sayacağım mı?
Yok. Yok saymayacağım oğlum. Gösteriyorum böyle geriye atarak. Lan kaç tane mesaj silindi var. Lan kamera düştü ya.
Kanka. Kanka bizim dünyanın en saçma videosunda beş like almış.
Harbi mi? Oğlum yüz izlenmesi var videonun.
Herkes alıyor.
Bakın.
Kanka. Ne kadar boş bir video diyor.
Ha.
Kanka kırk, kırk bir kişi izlemiş, beş kişi like atmış bak. Bak beş like.
Hemen gireyim annemin telefonundan kanka. Bir dakika, nerede şu? YouTube'un yerini bilmiyorum ki, alışmamışım buraya. Bir dakika. Ben yakın çekim ekranını da bilmiyorum ki ben. YouTube'a yeni katıldım hiç. O kadar yeni katılmadım tabi. Bakalım kaç aydır YouTube'dayız. Bir ay. Dır YouTube'dayız. Ha a, bakın arkadaşlar, dünyanın en salak videosu deprem oldu. <laughs> Aslında orada deprem olmadı. Biz kamerayı salladık. Ha. doksan sekiz görüntülemesi var bir ay önce. He, Sessiz Sinan versus Lego anlamını anlamadınız siz. Size göstereyim arkadaşlar. İlk videom vardı ya. yüz elli iki görüntüleme alan. Ondan sonra bu videoyu çektim. on dokuz dakika yirmi dört şey olmuş. Ama bu videoyu atamadım. Atamadığım için de arkadaşlar şey oldu.
Ee, sonradan attım, bir şey olmuş tablete. Sonradan attım. Ha, bu da dünyanın en saçma videosu. Bir ay önce kırk bir görüntüleme almış. Oğlum bir daha kapandı artık, çıldırayım yani.
Çok saçma.
He, bu son video ama arkadaşlar
Annem de zaten.
arkadaşlar bu son video ama şey oldu burada.
Oldu.
Ee, neydi? Neydi ya? Şey. Unuttum. Şey oldu. He, e, birkaç video attım bundan sonra. Atamadım ondan sonra.
Bugün çok ilginç çıkmış.
Ya Beyza abla ne diyorsun ki sen?
Bu ablam seninle dalga geçiyor.
Beyza abla bir gün sen de kanal açtın mı seni de göreceğiz.
Açmam. O kanal açmazmış.
He. İlk videomu açalım mı? Ben taklit edeceğim. Hepinize merhabalar, bugün sizlerle birlikte küçük amca YouTube'a yeni yeni katıldım.
Hepinize merhaba. Ya az kalsın neden gidiyor. YouTube'a yeni katıldım.
Yaşa.
Neyse.
Kanalıma bombayı.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saat.
Müsaade ne alaka? <laughs> Müsaade ne alaka?
Kanka doksan kişi, doksan sekiz kişi izlemiş, beş kişi de like atmış bak.
Ha. Bakayım. En, dünyanın en salak videosu mu?
Bak. Evet.
Oğlum bu da
Rüzgardan başlıyor. Bak doksan sekiz
Yemin
beş like. Bak. Hiç dislike atmamış.
gördüm de kanka, yalnız bir şey diyeyim mi sana?
Helal olsun arkadaşlar size, helal olsun.
Helal olsun da biz birkaç like istemiştik. Daha çok. Daha çoğunu bekleriz artık.
Ama beş altı atsınlar daha güzel. beş de bir rekor.
Oğlum dur bakayım.
Aa bak buna da atsınlar.
Kanka ilk videom kaç like almış?
Hepinize merhaba.
Oha, ilk videom on bir like almış.
Kanka ah, aga, Agario iki beş like almış.
Agario Challenge, Agario Challenge. Oha. Agario Challenge altı almış kanka. Agario ikinci bölüm beş like. Ah be. Lego oyunu
Kim beğeniyor? Ne bileyim.
altı like.
Bu, bunda güzel bir videoydu çünkü kanka.
Hangisi? Lego oyunu mu?
Evet güzel.
Arkadaşlar kendi çektiğim videolar ve Emir'le çektiğim videolar. Dur kendiminkileri sayayım.
Ha. on bir bence video.
altı tane kendi videomu çekmişim. Emir'le de dört video çekmişim. Aga be.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir video? Ne ne? Ne ne? Ne ne?
Kanka bu tanıdığım ayrıntılar otuz bir görüntü, görüntülenme ve altı like almış.
Hangisi arkadaşımı tanıma ve ayrıntılar mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Oğlum bu nasıl bir isim ya?
Bugün bir şey yapmayacağız çünkü
E sen koymuşsun benim.
Bana ne?
biz de galiba daha yeni
Agario Challenge'a bakın.
<laughs> altı like almış otuz bir görüntüleme lan.
Arkadaşlar
Aga, Agario Challenge'da otuz sekiz görüntülenme altı like.
altı like kardeş.
Burada oynuyorum. Kameradan bakıyorum. Bu nasıl bir
Kanka senin on üç aboneden fazla abonen olman.
Bu ne?
Ha, doğru ya. Tabii
Niye doğru
yirmi üç
az abonem var.
ya?
puanımız oldu. Şurada da puanlar yazıyor.
Arkadaşlar videolarımıza like atmaktan önemli abone olun. Ben de oluyorum.
Bence de arkadaşlar abone daha önemli bana göre.
Kanka bir ilk videoma girsene, birisi şey senin kana arkadaşımla konuştu.
Ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanka
Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız.
Ne?
şey ilk videoma gir, bir şey diyeceğim.
YouTube'a neyse.
Ha. Ne oldu?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onda ilk videomda hani on bir like almış ya,
Saat.
Ha.
arkadaşımla konuştum. Sen o, o videoya bak, on iki like olacak, tamam mı?
Tamam bakıyorum. Nasıl olacak?
Olmadı. E ben arkadaşıma söyledim, şimdi olur. Aa oldu.
Kime söyledin?
Oldu bak.
Ben de olmadı.
Şimdi çık gir o videodan.
Çıkayım. Dur çıkayım.
Oyunumuzu oynayacağız.
Çıktım. Bir dakika. Kendi kanalımdan da çıkayım. Şimdi tekrar gireyim. Şimdi ilk videoma geleyim. Gireyim.
Kanka Dela zıplaması şey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız.
Aynen on iki like olmuş lan.
Çünkü YouTube'a yeni katıldım.
Bak ne dedim, arkadaşım like atacak dedim.
Hangi arkadaşın?
Aslında ben attım. Ben dislike atmıştım. Şimdi de abone attım.
Ya oğlum sen niye atıyorsun başka arkadaşım diyorsun ya? Ha şunu da izleyin bak, WhatsApp grubumu tanıtma bu da.
E ne yapayım belki de.
Heh. Aynı grup bu.
Ne diyorum?
Şimdi tanıttığım grupta da.
Aman. Yok. Rüz <laughs> Efe attı bunu. Şöyle. Ya bu ne ara?
Oğlum niye biliyorum söylüyorsun?
Şöyle. Burayı da geçelim şöyle.
Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar.
Bu gifi göstermeyeceğim.
Kanka şimdi şöyle yapacağız. İki dakika.
Bu kötü bir gif.
İki dakika. Lan. Ha.
Bak nasıl bir gifmiş, izleyelim bakalım.
Gelişiyor.
Mi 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 mi.
Tamam buraya geçiyorum. Ha buraya gelelim.
Heh.
Ha.
Bu ne ya? Bu ne? Laz var.
Dur arkadaşım sesli mesaj atmış.
Bu var. Orkun var.
Dinleyelim.
Lazali var. Enes abi var. Enes abi var.
Açıyorum.
Lazali var. Hayra var. De. on üç aboneyim ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Kanka.
Ha.
Kanka artık senin kanalına ablamın telefonundan abone olacağım. Babamın telefonundan abone olacağım. Bilgi, annemin telefonundan abone olacağım. Her yerden abone olacağım.
Kanka her abonede seni mi göreceğim lan ben?
<laughs>
Kanka o zaman şimdi şeye abone ol. İlk videoma. Ve bildirimleri aç ve izle. Zaten on dört saniye.
Tamam dur. Nerede YouTube?
Oğlum bazen düşünüyorum. Acaba ben niye böyle bir ilk video çektim? Daha güzel çekebilirdim.
O zaman sil tekrar çek.
Yok.
Kanka o zaman değil mi?
Yok. Bu kalsın. İlk videomu sonra tekrar yaparım. Görüntüleme gider. Sonra ilk videom Agario Challenge gibi bir şey olur. Ama arkadaşlar yüz elli iki görüntüleme nedir? Çok iyi bence. Neredeyse iki yüz.
Diyor. Şekerler.
Agario çalıyor.
Agario Challenge.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız.
Oo, on dört abone olmuşum.
YouTube'a
Bakayım. Evet.
Hadi canım. Sen mi abone oldun?
Şekerler de kullandırıyor.
Yo ben zaten aboneyim oğlum.
Mesela büyük adamlardan kaçmak için.
Zaten ne? Annenin telefonundan, babamın, Beyza ablanın telefonundan falan mı abone oldun? Emo Allah rızası için sana bir şey göstereceğim. Arkadaşlar Emo'nun şu arkadaki...
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak bak.
Bugün sizlerle birlikte yanımda Emir var.
Emo sen orada kendi kendine konuşuyor mu oğlum?
Emir ne yapıyorsun?
O kafayı sallayışı ne ya?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Oğlum şunu deme lan.
Bakın bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Emir var.
Hangi video?
Emir ne yapıyorsun?
Ee, şey var ya, sessiz sinema versus Lego.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Oğlum.
Hepinize
Kanka e, onu sıfır al tamam mı?
Bakayım o nerede? Ha.
İlk önce bir kendine bak. Orada niye öyle bir şey yapıyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Emir var.
Konuşuyor mu oğlum sen orada?
Emir ne yapıyorsun? İyi sen. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet ben de konuşuyorum.
<laughs> Duymuyorum bile oğlum orada
Oğlum şunu deme lan.
Şaka yaptım, kanalı yok.
seni.
Çünkü oturum açmamış.
Duymuyorum oğlum bile seni orada.
Konuşmuyorum ki. Seni tekrar ediyorum gibi.
Bugün seninle birlikte saklambaç oynayacağız.
Kanka Allah rızası için şey yapsana be.
Nasıl oynayacağız? Taş kağıt makas.
Orayı bir başa sar başa.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak.
Bugün sizlerle birlikte yanımda Emir var. Emir ne yapıyorsun?
Oğlum o nasıl konuşma lan?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Öyle konuşulmaz ki.
Oğlum şunu deme lan. Böyle konuşuyor.
Şaka yaptım kanal.
Oğlum şunu deme lan demesinin sonucu da arkadaşlar. Hep bir video çekiyoruz, şey atamıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız.
Ay pardon, yapamıyoruz, bir anda kapanıyor.
YouTube'a yeni katıldım.
Sonra düzelttim ben onu. Zıppır aynı şey dediğim için en sonunda ama oğlum şunu deme lan diyor.
Yani artık.
Niye? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün Emo ile video çektik. Hadi görüşürüz.